Şimdi devam edelim, Ukrayna'ya verilecek silahlara biraz yakından bakalım. Amerika'nın Ukrayna'ya vereceği 800 milyon dolarlık askeri yardım paketinde ismi ilk kez duyulan Hayalet Anka insansız hava araçları da yer alıyor. Pentagon sözcüsü John Kirby bu İHA'ların savaştan önce Ukrayna için özel olarak geliştirildiğini açıkladı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin savaştan önce Ukrayna'ya özel İHA'ların üretiminde çalıştığı ortaya çıktı. Washington, Ukrayna'ya vereceği 800 milyon dolarlık askeri yardım paketini açıkladı. Pakette yer alan Hayalet Anka taktik insansız hava sistemi ise merak konusu oldu. İsmi ilk kez duyulan İHA'lar Pentagon sözcüsü John Kirby'ye soruldu. Kirby, yeni insansız hava araçlarının Ukrayna'nın ihtiyaçları kapsamında hava kuvvetleri tarafından geliştirildiğini söyledi.
A drone that had been in development before the invasion, clearly.
Bu işgalden önce geliştirilen bir insansız hava aracı.
The Air Force was working this.
Hava Kuvvetleri Ukrayna'nın ihtiyaçları kapsamında bunun üzerinde çalışıyordu. Bu özel sistemin özellikle Ukrayna'nın doğusunda ihtiyaçları karşılayacağını düşünüyoruz.
And in discussions with the Ukrainians, again, about their requirements,
ABD Savunma Bakanlığı sözcüsü insansız hava aracı sisteminin büyük ölçüde hedeflere saldırmak için tasarlandığını aktardı. Ancak kullanımının bununla da sınırlı olmayabileceğini belirtti.
I've said it before, we said we want Ukraine to win this, which means we want Ukraine whole again and sovereign again, and we don't want Russian forces in Ukraine, any part of Ukraine.
Daha önce de söylediğim gibi Ukrayna'nın kazanmasını istiyoruz. Ukrayna'nın yeniden bütün ve bağımsız olmasını istiyoruz. Ukrayna'da ya da herhangi bir bölümünde Rus güçlerini istemiyoruz.
And how that gets solved at the
Hayalet Ankaların bir sırt çantasında taşınabilecek kadar küçük olduğu belirtiliyor. Tek kullanımlık İHA'lar hedefine çarptıktan sonra infilak ediyor.